İlk konumuz olan Sufiler ve alimlerin öğretilerinin Anadolu'nun İslamlaşmasına etkileri. Yani Anadolu'nun İslamlaşma sürecinde Sufilerin etkileri konusuyla başlayalım. İlk olarak tasavvuf nedir onu söyleyelim. Arkadaşlar tasavvuf kalbi saf yapmak, kötü huylardan temizlemek ve iyi huylar ile dolup Allah'a ulaşmaktır. Yani kısacası tasavvuf Allah'a ulaşma çabasına verilen isimdir. Peki hocam mutasavvıf nedir? Arkadaşlar Arapçada mu yapan anlamındadır. Zaten tasavvufun anlamını söylemiştik. O zaman tasavvufu yapan kişiye biz mutasavvıf diyoruz. Diğer bir ismiyle sufi de denir arkadaşlar. Yani tasavvuf yolcusuna, tasavvuf yapan kişiye sufi ya da diğer bir ismiyle mutasavvıf adı veriliyormuş. Şimdi bizler bu dersimizde mutasavvıfların Anadolu'nun İslamlaşma sürecindeki etkilerine değineceğiz. Öncelikle geçmiş bilgilerimizi hatırlayalım. Şimdi önceki derslerimizden birçoğunuzun hatırladığı üzerine biz Çağrı ve Tuğrul Beyler döneminde ne yapmıştık arkadaşlar? Selçuklular döneminde gelmiştik Anadolu'ya, keşif amaçlı seferler düzenlemiştik. İlk başta keşif amaçlı geliyoruz. Yurt arama amacıyla geliyoruz. Geldiğimizde karşımızda kimi görmüştük? Bizans'ı görmüştük. Dolayısıyla onlarla sırasıyla önce Pasinler, ardından Malazgirt ve en son olarak da Miryokefalon savaşlarını yaptık. Başlangıçta keşif ve yurt arama amaçlı olan bu seferler Malazgirt Savaşı ile birlikte yani 1071 tarihinde Anadolu'ya yerleşme amacıyla yapılmaya başlandı. Malazgirt Savaşı ile birlikte Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı ve birçok Türk artık Anadolu'ya gelip yerleşmeye başladı. Bu dönemde Büyük Selçuklu Devleti'nin uygulamış olduğu bir politika vardı. Bu politikanın ismi çok önemli. İskan politikası arkadaşlar. Diğer bir ismiyle yerleştirme politikasını uygulamıştır. Büyük Selçuklu Devleti ne yapıyor? Uzaklarda bulunan göçebe Türkmenleri alıyor, büyük Türkmen kitlelerini İskan politikasıyla birlikte Anadolu topraklarına yerleştiriyor. Yani onları iskan ettiriyor. Böylece Anadolu hızlı bir şekilde Türk yurdu haline gelmeye başlıyor. Ayrıca bu dönemde Anadolu'nun ilim merkezi olmasının iki tane temel sebebi vardır. Burası da önemli arkadaşlar. Bunlardan biri Alaaddin Keykubat, diğeri de Moğollardır. Alaaddin Keykubat Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarıdır ve Anadolu Selçuklu Devleti en parlak dönemini Alaaddin Keykubat döneminde yaşamıştır. Peki ne oldu da Anadolu bilim merkezi haline gelme sürecinde büyük katkı yaşadı bu dönemde? Çünkü Alaaddin Keykubat bilime, bilim insanlarına, alimlere, sufilere büyük destek oldu. Onların neye ihtiyacı varsa hepsine yardım etti. Dolayısıyla bilime ve bilim insanlarına destek oluyorsan bu dönemde Anadolu'nun ilim merkezi olması gayet normal. Hocam Keykubat'ı anladık da Moğollar ne alaka? Şimdi Moğolların dolaylı bir etkisi var. Bu dönemde Moğol istilası başlamıştı. Moğol istilasından kaçan birçok Sufi yani mutasavvıf Anadolu'ya gelmek durumunda kaldılar. Mesela Mevlana'lar, Hacı Bektaş Veliler, Yunus Emre'ler Moğol baskısından kaçtılar. Hop ne yaptılar? Anadolu'ya geldiler. Şimdi bu Sufiler, mutasavvıflar Anadolu'ya geldiğinde boş durmadılar. Bu bölgenin ahlakının düzelmesinde büyük rol oynadılar. Anadolu'da İslam'ın bayraktarlığını yaptılar. Burada yaşayan halka moral ve ümit kaynağı oldular. Ayrıca Türk diline de önem verdiler bu mutasavvıflar. Demek ki mutasavvıflar Anadolu'ya geldiğinde büyük çaplı bir etki yaratmayı başarmışlardır. Son bir ekleme daha yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu dönemde Bağdat'ta bir medrese kurulmuştu. Bu medresenin adını sıkça görürsünüz. O yüzden yazayım. Nizamiye Medreseleri. Nizamiye Medreseleri isminden de anlaşıldığı gibi Nizamül Mülk tarafından Bağdat'ta Büyük Selçuklu Devleti tarafından kurulmuş bir medresedir. Hocam bu medrese ne işe yarıyor? Nasıl ki biz asker yetiştiriyorsak Nizamiye medreselerinde de ilim irfan askerleri, yani ilim irfan ordusunu kuruyoruz. Her şey sadece asker değil, aynı zamanda bilim açısından da güçlü olmamız gerekiyordu. İşte Nizamiye Medresesi ise bizlere bilim açısından destek veren bir kurum olmuştur. Şimdi gelin hep beraber Anadolu'ya gelen bazı mutasavvıflar ve genel özelliklerini birlikte inceleyelim. Şimdi sırasıyla Ahmet Yesevi, Mevlana, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram-ı Veli, Ahi Evran ve Yunus Emre gibi bazı mutasavvıflardan bahsedeceğiz. Öncelikle Ahmet Yesevi ile başlayalım. Ahmet Yesevi'nin en önemli eseri Divanı Hikmet adlı kitabıdır. Arkadaşlar Ahmet Yesevi ilk Türk mutasavvıfıdır. Yani tasavvuf ile uğraşan ilk Türk kimmiş? Ahmet Yesevi'ymiş. Ahmet Yesevi Karahanlılar döneminde yaşamıştır ve Yesevilik tarikatının da bizzat kurucusudur. Diğer birçok mutasavvıf gibi Ahmet Yesevi de Anadolu'nun İslamlaşmasına ciddi katkılar sağlamıştır. Kendisi aynı zamanda şairdir arkadaşlar. Mevlana'ya gelecek olursak en önemli eseri Mesnevi'dir. Mevlevilik tarikatının baş kurucusudur. En önemli özelliği ise tüm insanlığa kucak açmasıdır. Ne olursan ol gel demişti değil mi? Hatta Mevlana Konya'da vefat edince cenazesine sadece Müslümanlar gelmiyor arkadaşlar. Hristiyanlar da geliyor, Yahudiler de geliyor, herkes geliyor. Büyük iz bırakmıştır o dönemdeki bütün dindeki insanlara. Hacı Bayram Veli'ye baktığımızda ise çalışmayı ve birlikte olmayı öğütler. Daima dayanışma içerisinde olmayı insanlara öğütlemiştir. Ayrıca hem bilimi ve tasavvufu birleştirmeyi de başarmıştır. Özellikle konargöçer Türkmenlerin yerleşik hayata geçmelerinde de bizzat rol almıştır Hacı Bayram-ı Veli. Hacı Bektaş Veli'ye baktığımızda ise en önemli eseri Makalattır. Yesevilik tarikatını Anadolu'da uygulamıştır. Anadolu'nun İslamlaşmasına da katkı sağlamıştır. Ahi Evran ise Ahi Teşkilatı'nı kurmuştur. Nerede kurdu? Kayseri'de kurdu arkadaşlar.
Ahi teşkilatında yardımlaşma, hoşgörü, dürüstlük, dostluk birçok şey çok önemlidir. Ahi Evran ve Ahi Teşkilatı Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda da son derece etkili olmuştur. Ahiler Osmanlı'ya hem askeri hem de ekonomik açıdan ciddi destek olmuşlardır arkadaşlar. Ahi Teşkilatı o dönemde Osmanlı Devleti'nin en önemli teşkilatlarından birisidir. Bunu unutmayalım. Yunus Emre ise engin hoşgörüsü ile insanları etki eden bir sufidir. Yunus Emre'nin temel öğretisi iyilik ve dostluktur. Duygu ve düşüncelerini Türkçe yazmıştır arkadaşlar. Bakın bu madde oldukça önemlidir. O dönemde Arapça ve Farsçanın etkileri oldukça fazladır. Buna rağmen yaptığı eserleri Türkçe yapmıştır. Yapmış olduğu öğretilerinde bütün insanlığı ilahi aşka, kardeşliğe ve merhamet duygusuna davet etmiştir. Anadolu'daki en değerli mutasavvıflardan, sufilerden birisidir Yunus Emre. Sevgili arkadaşlar, Anadolu'daki sufi mutasavvıflar bu şekildeydi. Sıradaki konumuz Osmanlı Devlet İdaresi. Arkadaşlar hatırlıyorsanız Osmanlı Devleti'nde halk iki kısma ayrılıyordu. Nedir bunlar? Bir tarafta yönetenler, diğer tarafta ise yönetilenler vardı arkadaşlar. Yönetilenlere ne diyorduk? Reaya adı veriliyordu. Biz bu dersimizde yönetenleri göreceğiz arkadaşlar. Demek ki buraya o zaman ne yazalım? Yönetenler yazabiliriz. Yönetenler de kendi arasında üç kısma ayrılıyor. Seyfiye, Kalemiye ve İlmiye. Ufak bir dipnot eklemek istiyorum. Bu dönemde Seyfiye, Kalemiye ve İlmiye gibi sınıflara üye olmak ve yükselmek için bir şart vardı. Nedir bu şart? Müslüman olmaktı arkadaşlar. Müslüman olmasanız bu gruplar içerisinde yer alamazdınız. O zaman ilk grubumuz ile başlayalım. Seyfiye ile başlıyoruz. Bu gruba biz askeri bürokrasi diyebiliriz arkadaşlar. Seyfiye'nin anlamı ise seyften geliyor. Seyf yani kılıç sahibi anlamına geliyor. Buraya kılıç yazalım arkadaşlar. Kılıç sahibinden geliyormuş adı. Bu gruptakiler yönetim ve askerlik ile alakalı olaylarla ilgilenir. Ülkenin iç ve dış güvenliği ile alakalı bir sorun olduğu zaman bu grup ilgilenir. Bu üç grup içerisinde en etkili grup hangisi derseniz Seyfiye grubunun adını söylerim. Seyfiye grubu içerisinde yer alanlara baktığımızda Vezir-i Azam yani Sadrazam'ı görüyoruz. Sadrazam neydi? Padişahtan sonra gelen ikinci en yetkili kişiydi. Aynı zamanda vezirler vardı arkadaşlar. Bakın Vezir-i Azam baş vezirdir. Vezirler de onun yardımcılarıdır. Kaptanı Derya var. Yani denizcilik komutanı, donanma komutanının en rütbeli kişisidir. Bir de Yeniçeri ağası var. Yeniçerilerin başında bulunan komutandır. Hocam sadece bunlar mı var? Hayır, ayrıca taşradaki temsilcileri de vardır. Onları da yazayım yine de. Kim bunlar hocam? Beyler, Beylerbeyi var ya da Sancak Bey'i vardı arkadaşlar. Bunlar taşradaki, yani merkezden uzaktaki temsilcileridir. Bunlar merkezdeki temsilcileridir. Dikkat ettiyseniz buradaki herkes kılıç kuşanır, kılıç kullanır. Kalemiye kısmına baktığımızda ise burası da sivil bürokrasiyi temsil eder. Yani kalem ehli olan grup burasıdır. Peki hocam ne işe yarıyor bu grup? Bu grupta idari ve mali işlerden sorumlu. Yani hem siyasi hem de ekonomik işlerden sorumlu olan bir grupmuş. Devletin her türlü yazışmalarını, gelirlerini, giderlerini hepsini kayıt altına bu grup alır. Hocam kim var burada? Defterdar var. Devletin geniş topraklarından elde edilen malları ve hazine kaydını tutan kişi defterdardır. Deftere not eder. Nişancı var. Nişancı ne işe yarıyordu? Padişah adına yazılacak fermanlara, beratlara, hükümlerin hepsine imzasını yani tuğrayı çeken kişi nişancıydı. Bir de Resul kitabımız var arkadaşlar. Katiptir bu. Baş katip olarak düşünebilirsiniz. Yani yazı işleriyle sorumlu birisidir. Son grubumuz ise ilmiye, yani ilim ehli olan kişidir. Bakın burası kalem ehli, burası da ilim ehlidir. Hocam ne işe yarar? Adalet gibi, ilim gibi, eğitim gibi işlerden sorumlu gruptur burası. Yani temelde iki görev var burada. Bir, adalet. İki, eğitim. Peki hocam üyeleri kimler? Mesela Şeyhülislam. Divana katılır, divandaki kararların dinimize uygun olup olmadığını denetleyen kişi Şeyhülislam'dır. Yani aslında baktığınızda padişaha tek karşı gelebilecek kişi Şeyhülislam'dır aslında. Yani padişahın aldığı kararı sorgulayabilecek güçtedir. Kazasker, kadı asker olarak da düşünebilirsiniz. Günümüzdeki karşılığı nedir hocam? Adalet Bakanı ya da Milli Eğitim Bakanı olarak nitelendirebiliriz. Yani kazaskerin hem adalet ile hem de eğitim ile alakalı görevleri varmış. Divana gelen davalara kazasker bakıyor. Kadıların atanmasını, kadıların denetlenmesini kazasker yapıyor. Yeni bir medrese açılacağı zaman kazasker adımı atar. Ülkedeki eğitim sistemindeki müfredatı kazasker belirler. Ayrıca bu medreselere öğretmenleri yani müderrisleri yine kazasker atar. Yani kazaskerin hem hukuk ile hem de eğitim ile alakalı görev ve sorumlulukları varmış. Kadılara baktığımızda ise kazaların başında bulunan İslami hakim olarak düşünebilirsiniz. Yani bir hakimdir bu. Görev yapmış olduğu kazada kanunları uygulayan kişi kadıdır. Mahkeme işlerini yürütür. Aynı zamanda bir belediye başkanı gibi görev yapar. Yani belediye hizmetleri neler günümüzde? İşte o hizmetleri o dönemde kadı yapardı. Hem hakim hem belediye başkanı olarak düşünebilirsiniz. Son olarak da müderrisler, yani medresede görevli olan öğretmenlerdir arkadaşlar. Genel olarak toplamamız gerekirse Osmanlı'da halk yönetenler ve yönetilenler olarak ikiye ayrılıyor. Biz bu dersimizde yönetenleri gördük. Seyfiye, Kalemiye ve İlmiye sınıfları varmış ve görevleri de bu şekildeydi.
Şimdi de Osmanlı eğitim kurumlarından biraz bahsedeceğiz. Osmanlı eğitim sisteminin temelinde medreseler bulunuyordu. Arkadaşlar medrese deyince birçok insanın aklına sadece dini eğitim geliyor. Ama bu yanlış. Medreselerde sadece dini bilimler yok. Dini bilimlerin yanında tıp gibi, matematik gibi, kimya, tarih, coğrafya gibi birçok bilim dallarının dersleri de verilir. Osmanlı Devleti 3 kıtada toprağı olan devasa bir imparatorluktu, güçlü bir imparatorluktu. Güçlü bir devlet olabilmenin yolu ise güçlü bir eğitim sisteminden geçiyordu. Osmanlı Devleti'nin de o dönemde eğitim sistemi oldukça güçlüydü ve eğitim sisteminin temelinde medreseler varmış ve birçok eğitim veriliyormuş buralarda. Medresede yetişen kişiler ise daha sonra ilmiye sınıfında görev alırlardı. Osmanlı Devleti'ndeki ilk medreseye baktığımızda ise Orhan Bey döneminde İznik'te açılmıştır. Hocam ilk medrese bu ama sonra medrese açılmadı mı? Tabii ki de açıldı. İlki Orhan Bey döneminde İznik'te açıldı. Onun dışında Lala Şahi Medresesi var, Hüdevandigar Medresesi var, Bursa'da, Edirne'de sayısız bir sürü medrese açılacak arkadaşlar. Ama bizim için ilk olması özelliğinden ötürü bu önemlidir. Ayrıca açılan bu medresenin başında ise yani baş müderrisi ise Davud el Kayseri'ydi. Bunu da ek bilgi olarak eklemiş olayım. Osmanlı eğitim kurumları bu şekildeydi. Şimdi de Türk dünyasında yetişmiş bazı bilim insanlarından bahsedeceğiz. Kim bunlar? Akşemseddin, Uluğ Bey ve Ali Kuşçu'dan bahsedeceğiz. Öncelikle Akşemseddin ile başlayalım. Kendisi Fatih Sultan Mehmet'in hocasıdır. Yani lalasıdır. Akşemseddin İstanbul'un fethinden sonra İstanbul'a geliyor. Ayasofya'daki ilk cuma namazını Akşemseddin kıldırmıştır. Özellikle tıp ve eczacılık alanında önemli çalışmalar yapıyor. Ne yaptı mesela? İlk defa mikroptan bahsetti. Akşemseddin der ki hastalıkların sebebi tohum adında küçük canlılardır. Yani küçük canlılar dedi, yani mikroplar, yani mikropun tanımını yapmıştır. Aynı zamanda bazı hastalıkların kalıtım yoluyla geçtiğini de savunan kişidir Akşemseddin. Uluğ Bey'e baktığımızda ise kendisi Timur Devleti hükümdarıdır. Yani Timur'un torunudur aynı zamanda. Matematik ve astronomi alanında önemli çalışmalar yapıyor. Yaşadığı bölgede medreseler açtırıyor, rasathaneler inşa ediyor. Rasathane yani gözlemevi yaptırıyor. Özellikle Uluğ Bey'i ayırt edici özellik astronomi alanında yapmış olduğu bu çalışmalardır. O dönemin en büyük rasathanelerinden birini yaptırıyor ve astronomi alanında büyük çalışmaların altına imzasını atıyor. Ali Kuşçu'ya geldiğimizde ise matematik ve astronomi alanında çalışmalar yapıyor. Uluğ Bey'in ölmesinin hemen ardından Tebriz'e gelerek Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın himayesi altına geliyor. Bu dönemde Fatih Sultan Mehmet ile Uzun Hasan'ın arası çok iyi değil, mücadele içerisindelerdi. Bir gün Uzun Hasan Ali Kuşçu'yu Fatih Sultan Mehmet'e elçi olarak gönderiyor. Fatih'in yanına gelen Ali Kuşçu elçilik görevini yapıyor ve Fatih Sultan Mehmet de ona diyor ki gel bizim ülkemiz için çalış, neye ihtiyacın varsa verelim. Paraysa para verelim, İmkansa imkan verelim, öğrenciyse öğrenci verelim, her türlü imkanını karşılayalım diyor. Fatih'in davetiyle İstanbul'a geliyor Ve bu davetini kabul ediyor, bu görevini kabul ediyor. Ayasofya Medresesi'nin müdürü olarak atanıyor. En önemli özelliği ise Türkiye'deki ilk astronomi hocası olarak tarihe geçmiştir. Demek ki Uluğ Bey öldükten sonra Uzun Hasan'ın himayesine girmiş, Fatih'in davetiyle birlikte artık Osmanlı Devleti için mücadele etmiş. Astronomi alanındaki çalışmaları önemli. İlk astronomi hocasıymış aynı zamanda. Türk dünyasında yetişmiş bazı bilim insanları bu şekildeydi. Şimdi de Osmanlı'da sözlü ve yazılı kültürü işleyelim. Kısaca yazılı ve sözlü kültüre birkaç tane örnek verelim. Mesela fermanlar, risale, iki kere yazmışım, ayetname, minyatür gibi yazılı kaynaklar kullanılmıştır ve kültürler gelecek nesillere aktarılmaya çalışılmıştır. Bakın bunlar hep yazılı. Bir de yazılı olmayanlar var. Masallar gibi, fıkralar, hikayeler, menkıbeler, destanlar, şiirler. Bunlar ise sözlü kültür kaynaklarıdır arkadaşlar. Şimdi de 2. Murat dönemindeki kültürel gelişmelere bakalım. Kültür hareketini başlatan padişah olarak tarihe geçmiştir. Kimmiş bu padişah? 2. Murat. Ayrıca Türkçenin yozlaşmasına karşı bazı tedbirler almıştır. Ne yapıyor? Mesela gidiyor yabancı eserleri Türkçe'ye tercüme ettiriyor. Yani 2. Murat bu dönemde geliyor, Arapça gibi, Farsça gibi eserleri Türk diline tercüme ettirmiş. Mesela neler? İki tane eser var arkadaşlar, onları yazalım. Mesela Danışmentname ya da Kabusname. Bu iki eseri unutmayalım. Ayrıca 2. Murat birçok eserin yapılmasına öncülük ettiği için Ebul Hayrat, hayırlı insan ya da hayırların babası olarak adlandırılmıştır. Hocam ne gibi eserler yaptırıyor? Mesela Edirne ve Bursa'ya Muradiye Camii'ni yaptırıyor. Üç Şerefeli Camii'yi yaptırıyor. Pek çok hayır kurumunu yaptırmıştır 2. Murat. Demek ki Anadolu'da ve Rumeli'de medreseler, camiler, saraylar, köprüler, hanlar, hamamlar gibi birçok ürün yaptırmıştır. 2. Murat döneminde Türkistan'dan, Azerbaycan'dan, birçok bölgeden birçok bilim insanı Osmanlı Devleti topraklarına gelmiştir. Çünkü onlara bizzat destek olmuştur. 2. Murat dönemindeki kültürel gelişmeler bu şekildeydi. Şimdi de bu dönemdeki şair olan padişahlarımız ve onların mahlaslarından biraz bahsedelim. İlki zaten 2. Murat'tı. İlki zaten 2. Murat'tı. 2. Murat'ın mahlası ise Muradi'ydi arkadaşlar. 2. Mehmet'in yani Fatih Sultan Mehmet'in mahlası ise Avni'ydi arkadaşlar. 2. Bayezid'in ünvanı ise Adli'ydi. 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim'in mahlası ise Selimi Ve son olarak da 1. Süleyman yani Kanuni Sultan Süleyman'ın mahlası ise 12'de Muhibbi'dir arkadaşlar. Özellikle Yavuz Sultan Selim yazmış olduğu şiirleri Arapça ve Farsça yazmıştır. Şair ve sultanlar ve mahlasları da bu şekildeydi. Ve şimdi de Osmanlı'da şehir planlaşması konusunu işleyelim arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde şehirler böyle yuvarlak halkalar içerisinde birbirinin etrafında dolanacak, çember oluşturacak şekilde kurulmuştur. Şehir merkezinde mutlaka ama mutlaka bir cami bulunurdu. En merkeze bakıyorsunuz ne varmış? Cami varmış. Bütün şehir bu cami etrafına halkalar halinde kurulmuştur. Ayrıca caminin etrafında neler var mesela? Hamam vardır. İmaret var, yani aşevi var aynı zamanda. Şifahane var ve ayrıca bedesten de vardır. Yani çarşı pazar olarak düşünebilirsiniz. Böyle pahalı ürünlerin satıldığı yerlerdir. O zaman merkezde bir cami var. Caminin hemen etrafında da hamam, imarethane, şifahane, bedesten gibi bazı yapılar varmış. Bu yapıların da gelmesiyle birlikte zaten külliye oluşmuş oluyor. Camilerin hemen etrafında dışarısında kalan bölümde ise bir sonraki çemberimizde saray ya da konak adı verilen yapılar bulunur. Merkezde cami, hemen etrafındaki çemberin içerisinde saray ya da konak bulunuyormuş. Aynı zamanda buralarda hanlar var arkadaşlar. Ve bu çemberin de dışında kalan diğer yuvarlağımızda ise ne varmış? Konutlar var arkadaşlar. Yani insanlarımız, vatandaşlarımız ise burada yaşıyor. Merkezde cami, hemen sonraki yuvarlakta saray ve sonraki yuvarlakta ise insanların yaşamış olduğu konutlar bulunuyor. Bakın en dış çemberde ise fabrikalar, üretim merkezleri bulunuyor. Hocam niye bu kadar dışarıda? Çünkü bu fabrikalar insanlara rahatsızlık verebilir. Ses yapabilir, gürültü yapabilir, kirlilik yapabilir, insanlara zarar verebilir. O yüzden merkezden uzaktadır. O zaman Osmanlı Devleti'nde merkezde aynı zamanda çarşı vardır ve çarşı etrafında da konutlar vardır. Evler çok katlı olmaz. Öyle 10 katlı falan evler yok arkadaşlar. 1-2 katlı mini mini evler olur. Fabrika tarzı yerler merkezden uzakta oluyordu, zaten söylemiştik. Bedesten, hanlar ekonomik hareketin ön plana çıktığı yerlerdir. Neden? Çünkü buralarda ticaret yapılıyor. Alım satım işlerin yapıldığı yerler bu bedestenler ve aynı zamanda buradaki hanlardır arkadaşlar. Ayrıca bu dönemde çok ünlü bir mimar yetiştirdik. Bu mimarımızın adı neydi? Mimar Sinan'dı arkadaşlar. Mimar Sinan der ki benim çıraklık, kalfalık ve ustalık eserlerim vardır. Mesela çıraklık eseri hangisiydi? Hemen yazıyorum. Şehzade Camisi benim çıraklık eserim der. Süleymaniye Camii ise Bu da benim kalfalık eserimdir der. Ve son olarak da Selimiye Camii ise bu da benim ustalık eserim der. İşte Mimar Sinan'ın sadece 3 tane eseri var. Hayır arkadaşlar, bir sürü sayısız eseri var. Ama kendisi Şehzade Camii için çıraklık, Süleymaniye Camisi için kalfalık, Selimiye Camisi için ustalık eserim diye bahseder. Osmanlı Devleti'nde şehir planlaşması bu şekildeydi. Son olarak da Osmanlı'da el sanatlarından bahsedelim. Ahşap ve taş işlemeciliği varmış. Dokumacılık, çinicilik ve hat sanatları gibi birçok el sanatları varmış. Şimdi ahşap ve taş işlemeciliği deyince iki kavram aklınıza gelsin. Nedir hocam bunlar? Bunlardan birincisi neccardır arkadaşlar. Hocam neccar ne demek? Ahşap işçiliği ustasına verilen isim neccardır. İkincisi ne hocam? İkincisi ise kakmacılıktır arkadaşlar. Hocam kakmacılık ne oluyor? O da ahşap oyulan şekillere süs maddelerini yerleştirme sanatı. Bakın ahşaplar var ve üzerine küçük süs maddeleri yerleştiriyoruz. Buna kakmacılık deniliyor. Bu da ahşap işçiliği ustasıymış. Dokumacılığı gördüğünüzde ise ilk aklınıza halıcılık gelsin arkadaşlar. En meşhur halılar neredeydi? O da Uşak'ta. Çiniciliği gördüğünüzde ise aklınıza özellikle iki yer gelsin. Neresi burası? İznik ve Kütahya. Burası Çiniciliğin en güzel örneklerinin olduğu yerlerdir. Birçok önemli tarihi eserin içerisi Çinicilik sanatı ile süslenmiştir. Son olarak da hat sanatları. Hat sanatlarını görünce de aklınıza güzel yazı yazma sanatı gelsin. Ama burada bir dipnot vermek istiyorum. Arap alfabesi ile yapılan güzel yazma sanatına hat sanatı deniliyor. Bizim bu Latin alfabesiyle yazılan güzel yazma sanatına kaligrafi deniliyor. Bakın Osmanlı'da kaligrafi yok. Osmanlı'da hat sanatları vardır. Yani Arap harflerini güzel yazma sanatı vardır. Bu yazıları yazan kişiye ne isim veriliyor? Ona da Hattat ismi veriliyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ndeki el sanatları da bu şekildeydi. O halde günün sorusuyla dersimizi bitirelim. Fatih Sultan Mehmet'in hocası olan, İstanbul'un fethinden sonra Ayasofya'da ilk cuma namazını kıldıran kişi kimdir? Doğru cevaplarınızı yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yeni derslerden, yeni videolardan haberdar olabilmek amacıyla da kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.